Merhabalar YouTube'dakiler, İnşallah keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle Mimesis adında bir tane ekiple birlikte oynadığımız korku oyunu var. Oyun hakkında pek bir fikrim yok. İnşallah beğenirsiniz. Kocaman kocaman hepinizi öpüyorum.
Beni duyuyor musun sen?
Oyun içinden mi geliyor sesim?
Evet.
Oyun içinden
Evet.
Evet.
mi? Geliyor mu sesim? Ha, pardon, özür dilerim. Tamam, kusura bakma.
Geliyor.
<laughs>
Oy.
Tamam. Tamam, güzel.
<laughs> Rüzgarımız da var.
Oo, 10 numara.
Of of.
Nefes alma artık, nefes alma artık kral, nefes alma artık. Burası neresi? Client mı bu? Başlangıç mı bizim?
Yes.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar itemları buraya satıyoruz. Tamam mı?
Tamam. Okey.
Buradan işte repair yapıyoruz sağ taraftan. Şuradan.
Tamam.
Sol taraftan da ihtiyacımız olan itemları falan alıyoruz bilmem ne. Şimdi de gidiyoruz.
Aha. Başı direkt böyle mi giriyoruz?
Evet.
Evet.
Aynen.
Tamam ha, tamam.
Alo. Sesim geliyor mu?
Geliyor canım, geliyor.
Geliyor.
Evet.
Tamam, bas konuş yaptım.
Seks partisi treni an itibariyle kaldırılıyor.
Yeah! Çok heyecanlıyım.
Şimdi buradan hangi fabrikaya gideceğimizi seçiyoruz.
Oha, sağdakini seçek.
Tam siz seçin.
Beyler.
Dangerous kanka, başlangıç bak şey diyor. Bak burada diyor daha fazla diyor karakter vardır ama sağ tarafta diyor daha az vardır diyor. Daha tehlikesizdir diyor.
Ama toksik fazladır diyor.
O zaman sol tarafı tercih edelim de toksik dedikleri şey herhalde bize zarar veren bir şey.
Evet, öyle yapalım.
Öyle mi yapalım?
Tamam peki.
Tamam.
Duruyorum.
Amına ki.
Daha fazla tehlike olsun. Gama aşını yemeyelim.
<clears throat> Bu arada duyuyor musunuz? Size bir şey söylemem gerekiyor.
Tamam.
Sesimizi, hareketlerimizi tuttuğumuz eşyaya kadar kopyalayan adamlar var.
Duydunuz bak.
Teşekkür ederim.
Orospu çocuğum. Bak.
Delirdim.
Bir şey yok ya.
<laughs>
Bir şeyin RP'sini yaptık ya.
Yok yok bir şey yok ki zaten. Bu arada kanka fısıldıyorduk, nasıl duydum? Fail RP devam edelim.
Tamam kanka.
Ah be. Emre. Aa!
Neden bu kadar karanlık ya? Hı hı.
Abi.
He?
Abi geri gel meyine.
Ney?
Meyine gel, meyine.
Tamam geldim.
Gel be. Bak, uzakken buraya gelip buna basılı tutup bize seslenebiliyorsun.
Bir gidin bakayım. Gidin uzağa gidin. Git bakayım uzağa. Bir deneyelim şunu.
Gitti.
Uzak dediğin duvarın köşesi mi kanka senin için ya? Şu odadan çık bir uzaklara git ya.
Sen niye burada duruyorsun hala? Beynin hiçbir şey yetmiyor değil mi? Aklın ermiyor değil mi? Sen öyle bir salaksın. Tamam. Beni... Aa, ben kendi sesimi de duyuyorum.
Abi ben kendi sesimi de duyuyorum.
Kendi...
Duyuyorum, duyuyorum. Geliyor sesin.
Hayır. Ben kendi sesimi duyduğum için çok fazla konuşamıyorum.
<laughs>
Anladın mı demek istediğimi? Anladın değil mi? Kendi
Evet evet.
Abi anasının amından duydum yani.
sesimi delaylı...
Sıkıntı yok.
Kim o? Kim o? Biri var.
15 Temmuz gecesi savaşan yiğitler.
<laughs> Ya sen salak mısın? Ya bunu <laughs> yani salak saçma hareketler yapma.
Devam beyler, devam.
Ya salak geri zekalı ya bu.
Oha.
Kim bu? Bu bizden değil.
Keşke fener falan mı alsaydım?
Bu bizden değil.
Aha o mesela rakip değil.
Bu bak. Bu bizden değil. Bu bizden değil. Bu bizden değil. Bu bizden değil.
Bu arada tek atıyorlar, yakalanmayın.
Oha çok kalabalık, 6 kişiyiz kanka.
Kaç kişiyiz biz normalde? Kaç kişiyiz normalde?
4. Hangisi bizdi?
Normalde kaç kişiyiz?
4. Bizden alanlar bir zıplasın.
4!
4.
Ya abi bu arada sesimizi de mi duymuyor amına koyayım?
Zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum. Zıplıyorum ben.
Ben de zıplıyorum, zıplıyorum, zıplıyorum.
Ben de zıplıyorum.
Kim o zıplamayan? Sincap var.
Kedi değil miydi lan o?
Tamam. Bir şeyler anlatıyor bize. Bir şeyler anlatıyor.
Bence bir tuzağa çekiyor, siktirecek bizi.
Hayır oğlum, bir şeyler anlatıyor. Bak bizim gelmemizi. Tamam.
Ben dedim ama ya.
Nereye götürüyor kim bilir. Ne oldu? Nereye gideceğiz?
Şşt.
Nereye gideceğiz? Orası gazlı.
Sincap var lan. Benim.
İlbey. İlbey.
Ne?
<laughs> Amına kodum çocukların ne diyorsunuz siz? Ben hiçbir sik bulamadım burada, hiçbir şey yok. Neredesiniz? Nerede? Nerede? <laughs> Oğlum bunun ağzına niye şey yapıyor, yapışıyor? Niye ağzına yapıştı onun? Niye ağzına yapıştı oğlum? Ne yaptı ki o? <laughs> Aa, bir şey buldum.
Bir şey açtım. Gidin, ben tutuyorum bunu.
Açma, açma, açma.
Kanka kalp atışlarım falan oynuyor.
Kapat onu. Aç bir kere daha.
Kapattım.
Havaya inince kapat. Kapat. Öyle kapatılmıyor. Bunu yere inince kapatıyorsun amına koyayım ya.
Sen, ben göremiyorum ki yine indiğini amına koyayım. Bassana sen şuna bir.
Tamam aç.
Geç.
Ben? Ben?
Bu salak geçemedi, bu aptal geçemedi. Bu aç şunu bir kere daha aç. Aç şunu aç. Ay bir kere bas. Bu salak. Amına kodum, kapatma.
Adam geldi. Arkamızda düşman var. Düşman var, düşman var.
Ödüm patladı.
Geliyor.
Bak.
Ne duydun?
Devam et, geç. Geç sen.
Ölmüş. Ölmüş.
Ya tutuyorum bir şeylerini, al çabuk yanıma gel.
Ölüyor. Ölmüş.
Tamam, öldüğünün farkındayım. Şu eşyalarını al yanıma gel. Geldin mi? Gelince haber ver. Geldin mi?
Demiş ki bir şey oluyor.
Geldin mi?
Benim.
Adam şarkı çalıyor. Adam Travis Scott geldi.
Anamı siktim.
Abi bu ne orospu çocuğu? Bırak beni. Yalvarırım bırak. Bırak. Bu mundo mu amına koyayım ya?
Ben?
Ey ya. Ey ya. Ey ya.
Kanka kalp atışlarımla kim oynuyor?
E belak bir kebes, belak bir hype, belak. Aa, orospu çocuğu. Bir de böyle gidiyorum ya kanka amına koyayım ya. Ya kanka bu ne kadar saçma bir hareket ya.
Abi senin arkandaki Kuzey değildi, düşmandı.
Ya öf amına koyacağım şimdi ha.
Abi,
Tam bir kere daha. Bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha. Ya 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 bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha.
ses kaydı var abi.
Baba baba baba. Ver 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 ver.
Ses kaydı
Hangisi?
Beyler.
Ver ver, sol sol.
Sağ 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 sağ. Sol mu?
Tamam sağ sağ sağ.
Para çok sağ.
arkasındaki de ibneyi sattı ya.
Oğlum bir şeyler alın hemen çıkın kanka.
Oğlum yarıldım amına koyayım, yarıldım. Toprak.
Ben dedim o orospu çocuğu kediyi tuzağa götürüyor diye dedim.
Kanka kediyi bak bana hiçbir şey yapmadı kanka. Kedi senin ağzına verdiyse bir sebebi var.
Abi nasıl yani anlayamadım. Tövbe tövbe.
Kim o? Hayvan oğlu hayvan.
Pardon beyler, çok yedim de.
Afiyet. Kim o? Salak. Burada bir şey yok. Burada bir şey var gibi. Zincirli. Etraf. Ah!
Tamam. Gaz gitsin. Gaz niye gitmiyor kanka? Ya hay ben senin amına koyayım ya. Bu ne? Üf, elektrik lazım buraya. Oğlum Inception mı lan? Aynı yere mi geldim tekrar? Kapıyı kapattım, kapıyı açamıyorum. Ha. Okey, kendi kendine açılıyormuş.
Oo, bir Ebonivon
Canım benim, ikinci yayına birlikte hoş geldin Baykalım.
Şaşırmadım.
Merhabalar merhabalar. Sakalını emerim mi? Onlar ne demek ya? Burası ne ya? Burası ne amına koyayım yani, hiçbir bok yok burada da. Tamam, buraya gideceğim. Değişiklik olsun. Bir şey bulmam lazım ama artık. Bak kaç tane oda dolaştım ya. Sprey. Ne boka yarıyor ki acaba bu? Burası bomboş. Aha! Alo! Beni duyan var mı? Alo! Alo! Kadroda biri beni duyuyor mu? Alo! Alo! Biri beni duyuyor mu? Oğlum çok önemli. Alo! Sesimi duyan var mı? Merhaba. Merhabalar. Kadro. Yok. Bir boka yaramıyor ya bu da.
Nereye gideceğim ben kim bilir ya. Nereye gideceğim kim bilir, ben hatırlamıyorum ki, hiçbir yere hatırlamıyorum ya. Sonsuz döngüye girdim gerçekten, amına koyayım ya, amına koyayım. Amına koyayım. Fay hattını arıyor. Ya ben buraya zaten geldim. Üfleme artık, üfleme. Nereye gideceğim bilmiyorum ki ya. Şizo! Kayboldum ya. Kayboldum ya. Bu kapıları farklı farklı yere koyanın anasını avradını sikeyim. Ben bittim. Benlik yok. Bitti artık. Buraya giriliyor mu? Yok. Çıkamıyorum da. Niye çıkamıyorum? Ben buraya gelmiştim, buradan çıkmıştım diye hatırlıyorum ya. Daireler çiziyorum. Sağ tarafa yanaşayım kanka, çıkışı bir şekilde bulurum. Sağ taraf. Sağ taraf. Sağ taraf. Aha. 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 Aha.
Ey! Mimesis oynayan halk!
Geliyor mu sesim?
Geliyor mu sesim?
Geliyor mu sesim? Alo. Orada mısınız? Alo. Alo. Çocuklara bir saniyeliğini duydum ama. Karakter mi acaba o? Ya buradan çıkış yok galiba ya. Çıkış yok galiba. Ah!
Ha, alabiliyorsun alabiliyorsun, envanter var.
Git git. Git orospu çocuğu.
Altta.
Siktir lan.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu, öldürürüm seni, öldürürüm. Öldürürüm. Sen misin o?
Bak.
Ya bunlar gerçek değil orospu çocuğu ya.
Kardeşim o uçuşa çıkıyorum burada 1, 2, 3.
Ya bunlar gerçek değil amına koyayım ya. Oğlum gidin, ne olur gidin ya. Kanka ben bir şey yapmadım. Orospu çocukları peşimdeler. Nerede çıkış? Ya orospu çocuğu. Oh!
3 hakkım var 3.
Çıktım, çıktım.
Aa çıktı çıktı.
Bunlar gerçek değil, bunlar gerçek değil, bunlar gerçek değil.
Canavar burada. Canavar burada.
Çık, koş.
Allah'ım canavarlar peşinde. İskeyinden korkuyorum yaram.
Koş. Sen de mi? Sen de mi canavarsın?
Allah'ım kurtar beni.
Şey desene, bebep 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 de.
Ya Rabbim. <laughs>
Orospu evladı!
Kankam baya kötü olmuş.
Durun lan! Ya ananızı!
Bu çocukları sizi.
Nasıl iyi yaptık değil mi?
Oh.
Eşyaları satalım.
Selam.
Bir tane megafon kaldı bende.
Nereye gidiyoruz? Tamam burada dursun, at yere dur.
Bir tane <laughs> megafon kaldı.
Tren çöküyor. Lan gitmemiz lazım. Tren çöküyor. Tren çöküyor mu?
Nasıl çöküyor?
Bende sallanıyor tren.
Tren yarrağı yiyor kanka.
Peki sağ mı
Dur onu ben bir
Hangisini
sol mu?
çatallayayım.
seçiyoruz?
Dur bir çatallayayım onu.
Ben bir işeyip geliyorum. Bekleyin.
Abi hadi. Hadi abi.
<laughs>
<laughs> Ne yaptınız amına koyayım?
Kanka amına kodumun çocuğu kaskım çatladı.
Kim yaptı? Ben mi yaptım?
Evet. Siz yıllardır bunu istiyorsunuz.
Evet işte böyle böyle. Beyler gelmeden önce of işte. Emre ne yapıyorsun kankam?
Evet evet. Emre ne rezil bir köpeksin.
Ne yaptın kanka?
Utanmıyor mu? Amına kodumun muhabbeti.
Of işte böyle. Emre Allah senin belanı vermesin kanka. Hadi kanka uyansın şu an.
Kuşumun muhabbeti.
Bu ne? Bunda ne yapılıyor?
<laughs>
Hiçbir şey yapılmıyor.
Geldim geldim, siz devam etseydiniz ya.
Takım arkadaşımızı yarı yolda bırakmayalım dedik.
Kanka takım arkadaşınız sikinizde daha iyi değil kanka. Benden ayrı benim yemeğim haladan niye gelmedi?
<laughs>
Benim yemeğim nerede? Üf, ya. Hadi gidelim. Rush.
Ha.
Canavar çıktı mı ilk şimdiden?
Emre ne haber ya gerizekalı.
Am gölü canavarı.
Emre sen hareket et. Kahpe.
Dikkat! Dikkat! Sayın canavarlar! Emre'nin tek millet, tek vatan! Bundan sonra ben kesin gideceğim yani.
Milletinin iradesiyle gideceğiz. <laughs>
Putin'in.
Beraber!
Güzel.
Bak.
<laughs> Oh, sen gerçek misin? Konuş. Orospu çocuk konuş. Konuş. Konuşmuyor. Konuşmuyor, biri var.
Toprakçı.
Konuşmuyor. Yemeğim geldi.
Konuşuyor ya abi.
Yemeğimi alıp geliyorum hemen.
Toprakçı. Ha!
Yemeği gelmiş, al geliyor.
Dikkat! Dikkat! Bu bir anonstu.
Aha!
Bu sahte!
Aha!
Bu sahte!
Kurye Bey, kurye.
Sahte sahte sahte.
Bu sahte! Ölecek
Geldim geldim.
İsmail abiyi dövecek.
ölecek!
Nerede nerede nerede?
Yapmayın yapmayın.
Hangi sahte, hangi sahte? Kim sahte?
Bu.
Bu.
Tamam gidelim buradan.
Kuryen kahpe.
Öbür tarafa, öbür tarafa gel.
Bak konuşuyor.
Gel buraya.
Ebonivon sahtedir.
He? Oğlum eşya bulun, eşya eşya bak. Hiç oyunu oynamıyorsunuz ha şu an. Ben buldum bir tane 17 dolar. Kim bu? Sen kimsin? Oğlum cevap ver ya. Orospu çocukluğu yapmayın ya şu oyunda. Tamam kanka yaptınız, güldük amına. Kanka sahte galiba. <laughs>
Gel abi gel abi. Ama bir tane sahte bak, bu sahte. Bu sağ arka.
Yardım edin!
Neredesin oğlum? Megafon kim sahte? Kim sahte?
Sen yok. Şu bak sağdaki bu. Bu.
Tamam gidelim gidelim gidelim. Gidelim buradan. Sen ne buldun? Bir şey buldun mu?
Boğazından tutup şimdi kaldır. Abi hiçbir şey yok burada amına koyayım ya. Niye böyle?
Bilmiyorum.
Bir tane eşya çıktı, o da sana çıktı amına koyayım. Şuradan geçmeseydik. Ben burada zehirlendim toksik.
Putin'in başını. Bu sahte. Ölecek ölecek.
Sahte bu.
Kim oğlum? Kuş geldi.
Sahte. Sahte arka.
Ebenin ama zaten kuş çevirme atıyor Metin 2 karakteri gibi.
Geliyor ya. Bu sahte. Bu sahte.
Bu ne amına koy? Çevirme atıyor oğlum, adam çevirme atıyor. Yaklaşma yaklaşma. Ya amına kodumun.
Siktir git.
Bak ona vurmuyor, bak ona vurmuyor.
Bu.
Ona vurmuyor bak.
Bu.
Hangisi gerçek, hangisi sahte?
Lan hangisi amına koyayım?
İlbey.
Kedi değil miydi lan o?
Jejine ne oldu Jejine?
Abi ne yapacağım?
Merhaba arkadaşlar.
Yapma. Sen kimsin? Sen kimsin? Gerçek misin? Gerçek misin?
Aa
Oğlum gülme artık. Gülme orospu çocuğu, gülme yine artık ya, ne olur ya. Kim sahte kim gerçek bilmiyorum.
alabiliyorsun envanter var. Altta. O mouse'un orta kaydıra.
Gel.
Ney ney?
Gel gel.
Kardeşim o şişe. <laughs> Bak.
Bu sahte. Kanka o sahte.
Kanka bizden alanlar bir zıplasın.
<laughs> Oldu oldu.
O sahte, o sahte. Ne amına koyayım ne var? Nasıl çıkacağız buradan kim bilir. Balçık var burada.
Açabiliyoruz mu burayı? Açamıyoruz. Ne oldu ya? Ya iki tane baykuş. Tamam. Tamam. Orospu çocuğu. Ya bir çevirmeye de ölmeyeyim amına koyayım ya. Ya sikerler oyunu götünden ya kanka. Sal bu oyunu ya. Sal bok amına koyayım ya. Son bir tane daha deneyelim mi? Son bir.
Son son. Aa, bir şey oluyor.
Tamam son.
Kolay açalım, kolay.
Servis istasyonuna gidiyoruz. Tren çöküyor.
Tamam gidelim. Tamam gidiyoruz. Ne olacak acaba? Başımıza neler gelecek kim bilir.
Treni ağzımıza sokacaklar treni.
Itemları koyacağız ya. Itemlar nerede beyler?
Al burada al. Al item burada bak.
Cebimiz açık ne item'ı?
Bak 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 orada biri bak yine shoulder peek atıyor bak. Bak bak oradan biri geçti ben gördüm. Oradan yemin ederim biri geçti ben gördüm.
Bizim paramız ne kadar?
Beyler bu adam kafasında çok kuruyor.
Sıfır.
Paramız yok galiba.
Vay ben bizim amımıza koyayım.
Amına koyayım. Amına koyayım.
Amına koyayım.
Ne oluyor ama, ne oluyor amına koyayım?
Para. Beyler para. Bitti oyun.
Oo.
Ne yapacağız?
Bir şey söyleyeceğim. Bence sıfırdan bir daha açalım ama kolay modda. Zor açmayalım.
Aynen aynen. Zor mu? Kim zor açtı?
Bunun kolay zorluğu yok ki. Zorluğu yok ki.
Oyun zorluğu yok.
Zor açtık ya, açmadık mı?
Otomatik açıyor. Lan zorluğu yok yok şey.
Zor oğlum, iki tane sadece karakter vardı.
Var var, o sağ sol vardı ya.
Bak buradan gelen bak bak ne yapıyoruz? Bak bunları alabiliyormuşuz.
Oo.
Şu an trenle gidemiyoruz. Repair etmemiz lazım. 190 dolar lazım. Var mı Emre cebinde 190 doların?
Bakayım bir bankaya.
<laughs>
Kanka şu nefes sesiyle bu elemanın.
Pizza buldum.
Bir tane de bank var orada. Kim geliyor piç.
Kodumun çocuğu. Cin gibi.
VDM yedi amına koyayım.
Olan bütün olayların hepsini reddet. Artık havasa biri olma. Ve kalk. Uyan. Uyan. Siktirin evladı kalk bas.